Selim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok sportif, enerjik bir güne başladık. Arkadaşlar bugünkü içeriğimiz spora başladık. Şimdi şöyle bir durum var. Sporun ilk günü olduğu için bugün sadece ufak tempolu koşular, joglar, mekikler, şınavlar, saçma olmayan ve basit olan şeylerle sporumuzu taçlandıracağız. Birazcık resmi bir giriş oldu gibi ama özür dileyerek söylüyorum ki resmi olsun ne olur ki. Arkadaşlar şimdi ufak bir tempolu yürüyeceğiz. Bugün yapacağımız şeylerden size bahsedeyim. Sonra videonun ilerleyen kısmında bu ne lan demeyin. Ama ilk gün ya bir acıyın insana şey var, tamam. Sen tamam abi gelin. Şimdi ufak tempolu bir yürüyüş. Ardından ufak bir jog koşusu derler. Herkes bilir mi bilmem. Ufak şu hemen gösteriyorum. Şu. Şu tempoda ufak bir git gel. Hava da sıcak. Şu şartlardayız. Sıcak şartlarda yine de çalışmaya geldik. Ve ondan sonra arkadaşlar %50, %60 koşmaya başlayacağız. Depar basacağız. Bacaklarımızı bu ilk günden ısındıralım. Karın çalışacağız hafiften. Sonra da şınav falan çekip bugünü tamamlayacağız. İkinci gününde, üçüncü gününde zaten ekipmanlarla geleceğiz. İp atlamalar olsun. Ne bileyim kendimizi nasıl zorlayabiliriz? Her şeyi deneyeceğiz ama ilk gün ona rağmen bugün ilk gün olmasına rağmen yine zorlayacağız. Elimizden geleni yapacağız. Antrenmanımızı sizle paylaşacağız. Videoya geçiyoruz. İzlemede kalın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Arkadaşlar şimdi jog temposuna gireceğiz derken şınava çaktık. Jog'a giriyoruz. Ufak bir başlangıcımızı yaptık. Bugün çok enerjik olmama gerçekten maşallah demenizi istiyorum şu an, nazar değmesin. Enerjiyiz. Sporumuza her daim devam edeceğiz. Modumuz çok yüksek. Sizin de öyle olsun. Sizin de öyle olsun. Geldik güneşin alnında spor yapıyoruz yani. Belki de güneş geçti kafama, o yüzden böyle çok enerjiyim. Elimden geldiği kadar enerjik olmaya çalışıyorum. Bir 105 tur falan jog atacağım şimdi. Ondan sonra 200 tur normal koşum var. Sonra da bir 1000 tur falan da mekik falan çekeceğiz. Tur yalnız. Çeke çeke gideceğim şu şekilde. Bir tane çektim geriye, bir tane çektim geriye, bir tane çektim geriye tarzından. Bu şekilde antrenmanımızı devamını getireceğiz. Şu anda sadece jog koşusundayız. Yoruldum. Artık bitirebiliriz antrenmanı. Evet, ufak esprimizi de yapmak olmuş olduk. Yapmamış mıyız yoksa? Durmadık durmadık, şaka.
Parmak ucu koşu çok önemli arkadaşlar. Yani parmak şu. Parmak ucunda koşacaksın. Şu kas dediğimiz bölge kalfler oluyor galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Bayağıdır spor yapmıyoruz. Kalflere çok etkili. Parmak ucunda koşun. Hep parmak ucu. Hep. Nefesinizi de asla ihmal etmeyin. Nefesinizi çok iyi ayarlamanız lazım. Ben şu an konuştuğum için mesela nefessiz kaldım. 5 turum gitti anasını satayım. Arkadaşlar jog idmanımızı yaptık. Bacaklarımızı ısındırdık. Açmamızı, germemizi de yapıyoruz. Şimdi biraz bizi zorlayacak kısma geliyoruz. İlkten şu şekilde hemen karşıdan gösterimini yapayım. İlkten şu şekilde bir çizginin sağına soluna basacağız tek ayakla. Sonra %100'ümüzle çıkacağız. Antrenmanımız başlıyor. Artık biraz kendimizi zorlama vakti. Yarıya kadar jogla gidiyorum. Oradan sonra dengeyi başlatıp hocamdan bana çık, çık emri geldiği gibi çıkacağım. Şimdi jogla oraya gidiyorum sadece.
Çık.
Allah!
Şimdi ise aynı hareketi ters ayakla yapacağız.
Başlayayım mı?
Başlıyoruz. Başladık. Çık.
Arkadaşlar şimdi ters ayakla yaptık. Gerçekten yorucu bir antrenman olacak bizim için ilk günden. İlk günden kendinizi bizim kadar yormayın siz. Biz yoruyoruz. Siz yormayın. Biz de yormayalım. <laughs> Çok yoruldum. Bir ayaklarımı açıp gerdirmem gerekiyor. Ondan sonra zaten açılmış olacağız. Bizi kimse tutamaz.
Çık.
Arkadaşlar yine bahsetmek istediğim şeyler var. Şimdi bugün idmanımızda sizlerin de anlamış olduğunuz üzere biraz daha çizgi üzerinden, hani koyarsın ya bir robot çizgi üstünden gitsin. O misal. Amacımız hem dengemizi iyi tutabilmek hem de kondisyonumuzu yeniden toparlayabilmek. Amacımız ilk olarak kondisyon, ikinci olarak denge. Yani birbirlerini dengelemeye çalışacağız bu arada. Balansı sağlayacağız. O arkadaki balansı sağlayacağız.
Çok denge yapmaya çalışacağız ya arkadaşlar. Bayağıdır spor yapmıyoruz. O yüzden kondisyon gitti. Denge gitti. Her şey gitti. Ama bunu biz yaptıysak toparlamasını da bizim bilmemiz lazım. Şimdi idman başlıyor. Arkadaşlar, Servet Çetin abimizi anıyoruz burada. Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. Birazcık üstümden de fark etmiş olduğunuz üzere aslında daha çok idman yapmadık ama az öz diye bir kelime vardır, bilir misiniz? Az öz diye bir kelime değil. Tamam. Kalıplaşmış bir cümle vardır. Cümle! Diye bir cümle vardır. Neyse arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız şimdi. Jogumuzu yaptık. Dengemizi çalıştık. Bacaklarımızı ısındırdık iyice. Dengeye tabii ki devam edeceğiz biraz daha. Ama artık şu an vakit neye geldi diye soruyorsunuz. Duyabiliyorum. Şu an vakit
Nakit.
nakit diyor. Kameradan bir ses geliyor. Dış ses. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Çok sessiz kaldım. Neden diye soracaksınız. Çünkü videonun en zor kısımlarından birisine geldik. Şimdi depara basacağız. %50, %60, %60, %70, %70, %80 olarak. Hemenin olacak yani. Çatır çutur koşacağız, gideceğiz, geleceğiz. Elimizden gelen her şeyi yapacağız. Tişörtü çıkarttığımızda suyu çıkacak. Başlıyoruz. Kondisyondan sonra bu hızlı antrenman başladı artık. Artık herkes haddini bilecek. Hızlı idmana izleyeceksiniz. Şimdi gençler, bahsetmek istediğim birkaç bir şey var.
60, 70, 90, 100 olarak koşularımızı da git gel git gel yaptık. Şimdi işin biraz daha zor kısmındayız. İlkten bir 10 tane şınav çekip ondan sonra %100 deparla orta sahaya kadar koşacağım. Biraz beni yoracak ama anlatmak istediğim bir şey daha var ya. Emek olmadan yemek olmaz. Lan! Lan! Ananı satayım! Arkadaşlar, beklenmedik bir anda üstüme sular yağdı. Özür dilerim, 10 tane şınav çekecekken 5'te durmak zorunda kaldım. İnsan bir anda anlayamıyor ne oldu ne bitti. Bir anda bir baktım üstünde sular var. Şimdi diyeceksiniz terlemedi, su geldi üstüne. Sabahtan beri vallahi koşuyorum, kusura bakmasın kimse de. Ter çıkacağız. Çıkartınca suyunu zaten sıkacağız. Arkadaşlar vakit mekiktir. Artık mekik seansını açmış bulunmaktayız. Biraz karnımızı çalıştıracağız. Abi motorla geçme, ana yolun kenarındayız. Evet, suçlu biziz. Ama rica edeceğim bir burada saygı değil mi? Emeğimiz var yani. Mekik seansımızı da başlatıyoruz. Birazcık yoruyoruz karnımızı. Şimdi 10 tane ayağımızı kaldırıp V mekik çektikten sonra normal mekikle de bir 10 tane de normal mekik atacağız. Şimdi karnınızı biraz dinlendirin. Vurun karnınıza. Nefesinizi iyi ayarlayın. Biz bunu birkaç set daha yapacağız. Size bahsettim ne yapacağım. Arkadaşlar antrenmanımızı burada noktaladık.
Şimdi diyeceksiniz ki spor yaptın, meyve suyu ne iş? Arkadaşlar kahvaltımı yapmadım. Ve şekerimi düzenlemek için birazcık meyve suyu içiyorum. Çünkü burada yoruldum. Kamera arkasından bana boş yapma gibisinden bir bakış geliyor. Ama doğruları anlatıyoruz burada. Çöpümüzü de atmayalım dışarıya. Tutalım. Çevremizi her zaman koruyun. Bugün ufak bir yürüyüşle antrenmanımızı başlatıp çarpıcı bir bitişle antrenmanımızı bitirdik. Ya öyle böyle yorulmadım bugün. Gerçekten ilk güne göre çok zor bir antrenman oldu. Yaptığımız şeyler, ufak bir yürüyüşle başladık antrenmanımıza. Ondan sonrasında bir iki tur jog gittim geldim. Sonrasında denge antrenmanımızı yaptık. Üstüne karın antrenmanı ekledik araya ve şınav üstüne onun da koşuyla antrenmanımızı sonlandırdık. Bugün kondisyon ve denge ağırlıklı oldu. Yanına da karın ekledik tabii ki. Gerçekten yorucu bir idmandı. Şöyle anlatayım size. Yani %100'ünüzü vermeyin antrenmana. <laughs> %100'le koşmayın. Biz %200'le koştuk. Bacaklarım şu an titriyor. Soğutma antrenmanı da yapacağım birazdan. Hatta otururken şöyle açayım bacaklarımı. İlk günümüz bu şekilde geçti. Kondisyon ve dengeye dayanıklıydı. Kondisyon ve dengeye dayalıydı. Konuşamıyorum, o kadar yoruldum. İkinci, üçüncü günde artık ekipmanlarımızı getireceğiz. İp atlama ekleyeceğiz yanına kondisyon olarak. Bu şekilde devam edeceğiz. Kanala abone olup like atmayı unutmayalım videoyu beğendiyseniz. Şuradan da kanala abone olun. Biz de bu güzel videoların devamını getirelim her zaman. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.